Kûfeliler, Irak, Kûfeliler o zaman efendim Hazreti Hüseyin'e elçi gönderdiler. Sen bize gel, biz sana biat edelim. Yani Şam'a karşı, Şam hükümetine karşı Irak'ta bir hükümet kuralım. Sana biat edelim. Hazreti Hüseyin Efendimiz de efendim gitmek tarafı oldu. O zaman İbn Abbas Hazretleri dedi ki o zaman çocuklarını götürme. Aileni bırak dedi. Yok dedi, ben efendim ailemi de götüreceğim. Ailemi de götüreceğim deyince efendim İbn Abbas ağlamaya başladı. Vah Hüseyin'a, ey gidi Hüseyin'im dedi. Gidiyorsun şehit olma. İbn Ömer radıyallahu anhuma, o da Hazreti Ömer'in oğlu, büyük sahabe İbn Ömer. O da aynı tavsiye etti. Yok dedi, ben gideceğim. Efendim. O da bu sefer ağlamaya başladı ve efendim gözlerinin arasını öptü. Estevdi'ukellâ min katil. Allah'a emanet olasın şehidimiz dedi. O da meseleyi şehitlikle sonuçlanacağını efendim haber verdi. Ondan sonra İbn Zübeyir radıyallahu anh, Mekke'nin o zaman hükümdarıydı. İbn Zübeyir Hazretleri de efendim men etmek istedi. Fakat Hazreti Hüseyin Efendimiz dedi, babam bana haber verdi ki Mekke'nin bir koçu var. Onun öldürülmesiyle Mekke'nin şerefi çiğnenecek. Onun için ben o koç olmayı çok severim. Ben o koç olayım dedi. Yani methedilen bir koç var. Ondan sonra hakikaten İbn Zübeyir'i de mancınıkla Kabe'yi yıktırdı. Yezid zamanında neler oldu anlatılacak. Bu itibarla işte takdiri ilahi, sevk-i ilahi ile çıktı yola. Mekke'de herkes üzülmeye başladı. Kardeşim Muhammed İbni Hanefiye vardır. Hazreti Ali Efendimizin oğlu da Fatma anamızdan olmadığı için Fatma anamızın dışındaki oğulları Ehl-i Beyt değildir. Seyit değildir. Hazreti Ali Efendimizin oğlu da olsa seyitlik nereden geliyor? Resulullah'tan geliyor. Fatımetü bid'atun minni. Fatma benim parçamdır buyuruyor. Yani Hazreti Ali Efendimiz'den gelmiyor. Buraya dikkat edelim. Eğer Hazreti Ali Efendimiz'den gelse Muhammed İbni Hanefiye'de ne olur? Seyit olur, Ehl-i Beyt olur. Mesele o değil. Çünkü Resulullah'ın soyu sadece nereden devam etmiştir? Oğulları yaşamamıştır. Kızları yaşamamıştır. Kızlarından yaşayanlar, evlenenler, Hazreti Osman'lar, çocukları olanların da çocukları ölmüştür. Onlardan da soy tıkanmıştır. Yani Resulullah Efendimiz'in diğer kızlarından nesil gelse onlar da seyit olurlar. Velev ki kocaları Hazreti Ali'nin dışında mesela Hazreti Osman Efendimiz değil miydi? İki kızının efendisi.
Üçüncüsü de olsa Osman'a verirdim demedi mi? Ama oradan da soy yaşamamıştır. Çocuklar küçükken hep vefat etmiştir. Anladınız mı? Burayı da yanlış biliyorlar yani. Oradan da soy gelse seyit olur. Çünkü Resulullah diyor Fatma benim parçamdır. Öbür kızları da Fatma anamızla efendim hepsi kimdendir? Hatice validemizdendir. Ana baba birdirler bütün çocukları. Bir İbrahim Mariye validemizden olan o zaten yaşamamıştır. Dolayısıyla Hazreti Ali Efendimizin diğer oğlu Muhammed İbni Hanefiye büyük zattır. Evliyaullah'ın reislerinden, tabiinin ullarından tamam. Ama seyit değildir. Ama Hazreti Hüseyin Efendimizin nesidir? Kardeşidir tabii ki. Ona haber gitti. Hazreti Hüseyin'in yola çıktığı, çok ağlamaya başladı. Abdest için önüne tas getirmişlerdi. O ağlamaktan tası doldurdu. Mübarek. Efendim, böylece herkes üzüldü. Hazreti Hüseyin Efendimiz yola düştü. Yanında işte çocuklarından, ehli beytinden efendim 70 kişi kadar hane halkıyla beraber Küfelilere gidecek, biat edecekler ona. Müslim İbni Akil'i önden gönderdi. Yani benim biatımı alma, sen bir önden git havayı kokla diye. Tabi tedbir bunu gerektirir. 12 binden fazla Küfeli, 12 binden fazla Küfeli Hazreti Hüseyin Efendimizin gelen adamına, Müslim'e biat ettiler. Efendim, fakat Yezid İbn Ziyad isimli efendim mel'unu gönderdi ve bu Hazreti Hüseyin'den evvel gelen elçisi var ya, Müslim denen zat, Hazreti Hüseyin'in bu elçisini öldürmeye onu teşvik etti. Dedi ki, kimmiş bu gelmiş biat almış Küfelilerden? Bunu öldür dedi İbn Ziyad'ı gönderirken. Hazreti Hüseyin'in adamını yani önden gönderdiği elçisini geldiler, İbn Ziyad'ın adamları 20 bin kişi. 20 bin kişi geldiler. Şimdi bu 12 binden fazla ona biat etmemiş miydi? Küfelilerden. Kimin adına biat etmişlerdi ona? Hazreti Hüseyin adına biat etmişlerdi. Aynı değil mi şimdi? Onu korumaları gerekmez miydi zaten iş baştan? Belli olacak. Ne zaman ki İbn Ziyad'ın 20 bin kişilik ordusu geldiler, adamı Müslim denen zatı radıyallahu anh aldılar, öldürdüler milletin gözü önünde. O 12 bin kişi biat edenler çil yavrusu. Bir şey yok ortada.
Ya bu millet böyledir. Adama gazı verir verir. Ondan sonra bir de bakarsın arkada kimse yok. Sonra Nasrettin Hoca gibi <laughs> bir fil daha istiyorlar dersin. Olur biter, başka çare yok. Biliyorsun. Timur fil vermiş köylere, Timur Lenk. Bütün köylere fil bakmak için. Şu köy bir fil baksın, şu köy bir fil baksın. Nasrettin Hoca'nın köylüleri de o fili bakmaktan aciz kaldı. Hortum gibi çekiyor fil. Yiyor, bitiriyor falan. Ya dediler Nasrettin Hoca, bu Timur Lenk senin adamındır. Efendim sen bir şey söyle buna da. Bu fili alsın bizden yani. Biz bakamıyoruz. Timur çadırını kurmuş buralara, kavuruyor Anadolu'yu. Nasrettin Hoca hakikaten onun devrindedir yani. Dedi siz de gelirseniz dedi içinizden bir heyet seçilir. Deriz ki köyün eşrafı bunlardır falan. Hani bir mevzu açarız dedi yani. Peki dediler tamam. Hoca düştü öne, bunlar peşine yavaş yavaş dökülüyorlar. Timur'dan korkularına tabii. Dökülen dökülene dökülen dökülen. Ulan Nasrettin Hoca bir çadıra girecek, bir baktı arkada kimse yok. Girdi Timur, buyur hocam falan, yedirdi içirdi. Bir emrin mi var dedi, bir fil daha istiyor bizim köylüler. Ya. Adama gel biat et, biat edeceğiz. Seni kurtaracağız dediler. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh elçisini gönderdi. Elçisine biat, ona biattır. Çünkü peşinden o geliyor zaten. Bir de İbn Ziyad geldi melun. Öldürdü şeyi, Müslüm Hazretlerini. Bütün biatçılar dağıldı. Bu millet böyle. Şimdi Hazreti Hüseyin radıyallahu anh haberi yok meseleden. Yani o zaman diyorum ya, ulaşım, haberleşme sorunları var tabii. Mevla bildirirse bilir. Ama Mevla da bir şey olacaksa bildirmiyor. Zaten herkes her şeyi bildirse bu olaylar <laughs> hiçbiri olmaz. Mevla kaderini icra eder. لِيَقْضِيَ اللّٰهُ اَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا. Ezelden bitmiştir bu işler de. Sahnede şu anda efendim tatbikatı görülüyor. Böylece meşhur Ferezdek var. Arapların en büyük şairidir Ferezdek. Çok muazzam şiirleri var. Karısı da ondan beter şair olunca karıyı boşadı. Dayanamadı da dedi. Ne biçim şiir söylüyorsun benden beter dedi ya. Karısı daha şair idi. Ferezdek'i yolda rastladı Hazreti Hüseyin Efendimiz. Dedi ki ne olur dedi ya, ben dedi Küfe'ye doğru gidiyorum. Bu mevzunun sonu ne olur? Ferezdek tabii. Şair adam tabii ama nesri de güzel kullanıyor tabii. Dedi ki kulubun nâsi ma'ak ve suyufuhum ma'a beni Ümeyye vel kadâ yenzilu mines semâ. Milletin kalbi sende, kılıçlar Emevilerde. Takdir ilahi de gökten iniyor dedi.
Kader gökten iniyor yazı. Kalpler sende ama kılıçlar onlarda. Bölükbaşı dedi. Şakşaklar bize, reyler başkasına. Ya. Bu millet böyle. Sendenim, seni çok seviyorum, şudur budur. Ama bir de bakarsın ki yamulmuş öbür tarafa. Niye? Korktum. Ne diyeceksin adama? <laughs> Korktum diyor. Kılıcı gördün mü diyor, korktum diyor. Ya. Böylece Hazreti Hüseyin radıyallahu anh yola revan oldu. Kerbela'ya yaklaşırken Kadisiye'ye yaklaştı. Allahümme inna neselükel cenne ve mâ qarrabe ileyhâ min kavlin ve amel. Ne'udhu bike minen nâri ve mâ qarrabe ileyhâ min kavlin ve amel. Allahümme inna neselüke min hayri mâ se'eleke min nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Ne'udhu bike min şerri mâ ista'adeke min nebiyyüke Muhammedun sallallahu teala aleyhi ve sellem ve entel müste'anu aleykel belâg. Ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bizleri gelecek Aşure gecesine ulaştır ya Rabbi. İhyasına muvaffak eyle. Faziletlerini tebliğe muvaffak eyle. Orucuna muvaffak eyle. Yolunda devam, sebat, istikamet nasip eyle. Bu yolda harcayacak güç, kuvvet ihsan eyle. Günahlardan muhafaza eyle. Maddi manevi afetlerden, felaketlerden, musibetlerden, maddi manevi sıkıntılardan muhafaza eyle. Hastalarımıza acil şifa, dertlerimize deva. Borçlarımıza edalar ikram eyle. Buradan da almadan affeyle, mağfurin zümresine ilhak eyleyim. Evlatlarımızı salihin salihata ilhak eyle. Bizden gelecek nesilleri de ehli sünnet üzere inanıp yaşamaya muvaffak eyle. Kıyamete kadar ehli sünnet itikadından ayrılmayan zürriyetler bize halk eyle. Ya Rabbi nesillerimizi iman Kur'an dairesinde cem eyle. Ümmet Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an merkezinde cem'a, ittihat ve ittifaka muvaffak eyle. Mazlum Müslümanları dünya üzerinde halas eyle. Askere gidenler sana emanet, sen muhafaza eyle. Asker polislerimiz bizi korudukları gibi sen de onları mahfuz eyle. Ya Rabbi vatanımızı ve sair İslam vatanlarını bölünmekten, parçalanmaktan muhafaza eyle. Müslüman kanına girmekten muhafaza eyle. İç savaştan, dış savaştan muhafaza eyle. Özellikle Seyyidina Hüseyin ve yanında Kerbela'da şehit olan Ehl-i Beyt'in de ervahı için El Fatiha.